Elif.
Ne?
Bak, bak Nilo'yla arkadaşları oturmuşlar, sohbet ediyorlar.
Hı hı.
Aa Elif.
Ne?
Orada dinozorlar var. Hii. Geliyor, onların yanına geliyor.
Hı hı.
Aman Allah'ım.
Hı hı.
Hii. Aa, hemen Nilo'ya haber ver.
Niyola, Niyola.
Niloya, Niloya.
Orada, Niyola, Niyola orada, orada dinozorlar var.
Orada dinozorlar. Hii. Aa, duymuyorlar bizi, duymuyorlar.
Aha.
Aa,
Hadi orada dinozorlar var. Niye duymuyorsunuz ya?
kaçmıyorlar. Aman Allah'ım. Bak, bak izliyor. Arkadaşları da izliyor onları. Aman Allah'ım.
Aha.
Nilo'nun arkadaşları da izliyor.
Aha.
Bak.
Niyola, iyi misin?
Aa!
Niyola hadi konuşsana.
Neden yardım etmiyorsunuz? Niloya yalnız kaldı.
Evet, gerçekten yalnız kaldı.
İnanmıyorum.
Niye yardım etmiyorsunuz?
Aa! Elif kız onlara.
Niye yardım etmiyorsunuz?
Niloya yardım.
Baksana burada ilgileniyoruz. Siz beni görüyorsunuz. Hiç konuşmuyorsunuz.
Niloya, Niloya. Aa, Niloya, Niloya donmuş.
Niyola, Niyola.
Elif, Niloya donmuş.
Aha. Aha.
Geliyor.
Aha.
Aman Allah'ım.
Hı.
Bayağı da dinozor var.
Ama buradaki düşmüş.
Aa!
Düşmüş.
Aman Allah'ım. Zeynep, Zeynep sen duy bizi. Zeynep, Zeynep, Zeynep.
Zeynep. Zeynep.
Elif.
Anne, anne bağır.
Aa!
Zeynep.
Arkadaşlar da öyle donmuş vaziyette.
Aha.
Aman Allah'ım.
Onlar da donmuş, hiç konuşmuyor.
Evet. Niloya. Niloya ne?
Niyola.
Niloya.
Niyola.
Duysana bizi.
Hadi duy ya.
Kaçın. Kaçın Niloya, kaçın. Lütfen.
Ya kaçmıyorlar işte anne.
Elif ne yapacağız şimdi?
Galiba onları bir çağıralım.
Nasıl kurtaracağız onları?
Yine kar.
Aa, çabuk, çabuk onları hemen uyar. Hemen gelsinler, Niloya yardım etsinler.
Niyola mı yardım et? Yardım et.
Aa,
İyi misiniz?
uyandır onları. Herhalde uyuyorlar Elif. Niloya. Aa, Niloya korkudan bayılmış.
Aha.
Elif. Niloya.
Niyola.
Aman Allah'ım, Zeynep de hiç duymuyor. Arkadaşı da duymuyor.
Aha.
Aman Allah'ım, yaklaştılar. Yaklaştılar Elif.
Hı hı.
Aman Allah'ım, çok kötü bir durum. Çok kötü bir durum. Neden kalkmıyorsunuz oradan?
Ya kalksanıza ya.
Hepsi donmuş. Elif hepsi donmuş. Acaba korkudan mı dondular? Elif.
Galiba.
Aman Allah'ım Elifçim ya.
Baksana şunlara.
Çok kötü bir durum.
Kalkmış şuradaki.
Niloya.
Ne yola?
Uyandır onu Elif, uyandır onu Elif.
Karnını açınca gıdıklayayım bakayım.
Yok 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 Elif. Herhalde korkudan bayıldı o. Aman Allah.
Aha.
O zaman sen kurtar. Zeynep'i kurtar Elif. Elif Zeynep'le arkadaşını hemen kurtar.
Tamam. Tamam. Elime alacağım.
Hemen hemen. Çabuk çabuk çabuk. Nilo'yu da kurtar. Nilo'yu da kurtar.
Gel buraya Niyola.
Evet. Evet Elif hemen. Hemen hemen kaç oradan. Elif hemen kaç oradan.
Tamam.
Elif tamam. Ah kurtuldu. Kurtuldu arkadaşlar. Elifçim Elifçim kurtuldular.
Merak etmeyin, ben sizi kurtardım.
Elifçim. Oh ne kadar güzel bir duygu. Hepsi kurtuldu.
Aha.
Aferin Elifçim.
Ama bir tek bunlar kaldı, dondular.
Evet ya onlar donmuş vaziyette. Ah, kurtar onları.
Aha.
Niloya. İyi misin?
Yüksekteler.
İyi misin?
Niyola iyi misin?
Evet.
Bekle, önce bunları uyandıralım.
Zeynep. Zeynep de iyi. Evet iyi görünüyorlar. Elifçim. Tamam. Bu işi.
Ama bunlar yürüye yürüye gidiyorlar. Yürüye yürüye.
Tamam. Onlar yerinde kalsın. Boş ver Elifçim.
Ormanlarını bozayım bari. Onlar gitsin başka bir ormanda.
Evet. Evet Elifçim boz. Boz onları. Evet Elifçim. Tamam.
Ama Zeynep'in karakteri iddiayı. Yani Zeynep'in şunu da alayım.
Zeynep'in oyuncaklarını da kurtardın. Aferin sana.
Bir tek Zeynep'in şunları kaldı. Gidin bakayım, git. Sen de git, sen de git, sen de git.
Evet Elif. Hepsini. Hepsini sen onları kovdun. Aferin sana Elifçiğim. Çok başarılıydın.
Aha, öldü hemencik, öldü.
Çok başarılıydın. Aferin Elifçiğim. Elifçiğim.
Ne?
Seni izleyen arkadaşlarına, ablalarına, abilerine ne demek istersin? Amcalarına, teyzelerine.
Siz de canavar gelirse yanlarına kaçın, bir daha donmayın.
Evet.
Bunların gibi donmayın.
Ne yapsınlar? Videomuz hoşlarına gittiyse ne yapsınlar?
Like atsınlar, yorumlara da like güzel öyle yazsınlar.
Bir de beğensinler, bir de abone olsunlar, değil mi Elifçim?
Aha.
Hmm.
Hadi anne bir daha.